Modem kurulumunda önce kutudan çıkan malzemelerinizi kontrol edin. Modem, güç adaptörü, splitter, Ethernet kablosu, uzun telefon kablosu, kısa telefon kablosu, kullanım kılavuzu, kurulum C D'si çıkacaktır. Kutudan çıkan güç adaptörünü elektrik prizine takın. Güç adaptörünün diğer ucunu modeminizin arka yüzündeki power yerine takın. On-off düğmesini on konumuna getirin. Modemin power ışığının yandığını görün. Eğer ışık yanmıyorsa modeminize gelen elektrikle ilgili bir problem var demektir. Güç adaptörü bağlantılarını kontrol edin. Bağlantıları doğru taktığınızdan emin olun. Ana telefon hattınız telefon cihazınıza bağlıysa, telefon hattınızı telefonunuzdan çıkarıp splitter'ın üzerinde line yazan girişe takın. Kutudan çıkan iki kısa kablodan birini splitter'ın modem yazan girişine, diğerini de phone yazan girişe takın. Splitter'ın modem yazan girişindeki kablonun ucunu modemin üzerindeki A D S L yazan girişe takın. Uzun telefon kablosunun bir ucunu modeminizin phone girişine, diğerini ise telefonunuzun telefon girişine bağlayın. Kutunuzdan çıkan Ethernet kablosunun bir ucunu bilgisayarınızın Ethernet girişine takınız. Ethernet kablosunun diğer ucunu cihazınızın arkasında bulunan Ethernet portundan birine bağlayınız. Modem kurulumunda öncelikle kablo bağlantılarının düzgün olup olmadığı kontrol edilir. Bağlantılarda herhangi bir sorun yoksa modem kurulumunda diğer aşamalara geçilir. Kurulum ayarlarını yapmak üzere ilk aşamada browser üzerinde adres kısmına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir yazılarak modem arayüzüne ulaşılır. Yeni kurulum olduğu için modem arayüzü otomatik olarak şifresiz gelecektir. Şifre bölümü boş bırakılıp tamam diyerek modem ayarlarına ulaşabilirsiniz. İlk adımda tamam dedikten sonra modemin bilgilerinin yer aldığı ana sayfa ekranı gelecek. Bu ekranda modem ayarlarını yapılandırmak için internet linkine tıklamalıyız. Linke tıkladıktan sonra altta açılan menülerden internet ayarlarını seçerek kullanıcı adı şifremizi gireceğimiz sayfa için düzenle butonuna tıklıyoruz. Düzenle yazısına tıklayarak geldiğimiz ekranda müşteri kullanıcı adı ve şifresini girdikten sonra alttaki kaydet butonuna tıklıyoruz ve işlemlerin kaydedilmesini sağlıyoruz. Bu işlemlerden sonra modem ön panelinde bulunan internet ışığı sönüp tekrar yanacak ve internet bağlantısı gerçekleşecektir.
Modem kablosuz ayarlarını yapabilmek için arayüz ekranında kablosuza tıklıyoruz. Daha sonra altında açılan menülerden de kablosuz ayarlarını seçerek gelen ekranda görünmesini istediğimiz kablosuz ağ adını ve güvenlik seçeneğini seçip parolayı yazarak kaydet butonuna basıyoruz. Modeme A D S L hattı takıldığında modem üzerinde bulunan A D S L ışığı yanıp sönecek ve daha sonra da sürekli yanacaktır. Bu hattın çalıştığını göstermektedir. Eğer ışık oturmuyorsa bağladığınız kablonun doğru telefon numarasına ait olduğunu ve kablo bağlantılarını yeniden kontrol ediniz. Modem üzerinde bulunan internet ışığı ayarlar yapıldıktan sonra sönüp tekrar yanacaktır. Eğer ışık yanmıyorsa ayarlarınızın doğruluğunu kontrol ediniz. Bu ışığın yanması modemin dinamik veya statik I P aldığını göstermektedir. Modemin bilgisayara Ethernet kablo aracılığıyla bağlanması her zaman öncelikli tercih sebebidir. Modem üzerinde wireless ışığı yanmıyorsa modemin wireless özelliği devre dışı bırakılmış olabilir. Modem wireless çekim gücünde sorun yaşadığınız durumlarda kablosuz ayarları bölümünde kanal değişikliği yaparak sorun çözümünü sağlayabilirsiniz.